Merhaba arkadaşlar, Aksolot Sinema'ya hoş geldiniz. Ben Mert Demir, yanımda İlayda Muhtar var. Adolescence dizisini konuşmuştuk bir önceki videoda. Şimdi
Birinci bölümle başlayalım.
tamam. Bölüm şöyle başlıyor. Bir tane adam elma yerken oğlundan mesaj geliyor. O mesaj da şu, sesli mesaj. Baba bugün okula gitmesem olur mu? Dizinin sonuna geldiğimizde ben şöyle düşünüyorum. Sen ne düşünüyorsun bilmiyorum. Çocuklar niye okula gitsinler gerçekten? Bu yaştaki bu on üç, on dört, on beş, on altı yaşındaki ergen çocuklar, dizinin adı da Adolescence, ergenlik demek. Bu ergen çocuklar niye okula gitsin? Neden okula gitmek istesinler ki gibi bir şey, duygu uyandırdı bende dizi bittikten sonra.
Bence şey gibi hissettim ben. Bu çocuklar neden okula gitmek istemiyor? Zaten dizide bunu açıklıyor yani.
Hı hı.
Neden okula gitmek istemediklerini açıklıyor.
Hı hı.
O okulda yaşanan şeyler, maruz kaldıkları ve yaptıkları.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ben böyle yorumladım.
Yani şey gibi biraz böyle bir akran zorbalığı göreceğiz ilerleyen bölümlerde.
Aynen.
Hocaların yaklaşımlarını göreceğiz. Okulda bir ergenin aslında, hatta bir ergenin yaşamında neler çektiğini, nelerle karşılaştığını göreceğiz. Çoğu zaman şey diyoruz ya, ergen o ya boş ver, çocuk o ya boş ver, işte yaşlı ya o boş ver gibi.
Hı hı. Hı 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 hı.
Hani insanların hayatına, gerçekten hayatlarına, gerçek hayatlarına bir otuz dakika, bir yarım saat dahil olsak aslında bambaşka duygularla dolup geri dönüyoruz o hayattan.
Evet. Hı hı.
Dizi de böyle bir dizi bence.
Hı.
Bu replikten sonra da baba okula gitmesem olur mu mesajından sonra da adam arabasına dönüyor. Biz bu adamın polis partneriyle birlikte polis arabasında olduğunu fark ediyoruz. Adam polismiş ve üstüne hadi başlıyoruz gibi bir şey geliyor ve bir eve baskına gidiyorlar.
Evet. Hı hı.
Şafak baskını. Burada dikkatimi en çok çeken şeylerden bir tanesi şafak baskını olması.
Şafak baskını olması.
Ama evet, yani şunu anlıyoruz şafak baskını olmasıyla. Çok büyük bir suç var burada yani. Bir sürü polis aracı, eve bam diye böyle koç başlarıyla giren polisler. Aile bir anda kafayı yiyor. Durun durun işte çocuklarımız var, çocuklarımız var, sakin olun, ne yapıyorsunuz, yanlış eve geldiniz gibi arka arkaya replikler var.
Hı hı.
Şeyi çok yapıyorlar bu arada. Çocuklarımız var repliği çok baskın bir replik.
Evet, çok baskın.
Çok da doğru bu arada.
Hı hı.
Yani benim de çocuğum olsa herhalde.
Hı hı.
Benim evime gelse ben çocuğum var derim.
Hı.
Öyle düşünüyorum. Fakat şunu anlıyoruz. Polisler çocuğu almaya gelmişler. Ya burada şey var. Hiçbir şekilde akla getirilemeyen kötülüğün, hiçbir şekilde düşünülemeyen, tahayyül edilemeyen kötülüğün daha da büyük olmasından da faydalanan bir dramatik yapısı var dizinin.
Evet.
Yetişkin birinin herhangi bir suçtan dolayı evine baskın yapılması çok normal.
Hı hı.
Yani çok da normal değil ama ha okey adam bir suç işlemiş dediğimiz bir noktada. Ama on üç yaşında birisi için şafak baskını olması kötülüğü daha da farklı.
Evet.
Bir dakika ya, sen de bunu sormaya başlıyorsun. Ne olmuş ki? Ne yapılmış burada acaba gibi bir şey söylüyorsun.
Evet ve sonra şey oluyor ya, odalarına daldıktan sonra çocuk altını ıslatıyor.
Evet.
Ben orada şey oldum yani, bu ne yapmış olabilir ki dedim. O altını ıslattığını öğrendiğim an. Bu çocuk ne yapmış olabilir?
Hı hı.
İnanmadım ya, ben de yanlış var falan diye düşündüm.
Ha, altını satan birisi ne yapmış oluyor? Yani bu kadar masum, bu kadar bunu yapamayan birisi ne yapmış diye evet düşünebiliyorsun yani.
Yani evet.
O bir
Hı hı. Korkudan altını ıslatıyor yani. Çok çocuk bir şey.
çok çocuk bir şey, çok kontrolsüz bir şey. Bir yandan da ben şunu düşündüm. Böyle bir şey yapmak istemiyorum. Fazla okumalar olur ya dizilerle ilgili, filmlerle ilgili.
Hı hı.
Ben şeyi sordum kendi kendime onu izlerken. Çişini tutmak medeniyet midir yani? Çişini tutmak medeniyet midir?
Tabii ki.
Yani altına işemiyorsan çişin geldiğinde herhalde medeniyettir diye düşünüyorum.
Aynen.
İlerleyen bölümlerde şöyle bir buradan bir alıntı yapacağım bu kitaptan. Çok sevdiğim bir kitaptır bu arada. Kötülük üzerine bir deneme. Terry Eagleton'ın. Burada ondan bahsediyor. Çocuklardan gelen kötülüklerin aslında daha az şaşırtıcı olması gerektiğinden bahsediyor. Bu medeniyet dediğimiz mesele doğduktan sonra toplum içerisinde yavaş yavaş topluma göre şekillenmemiz meselesidir ya, çok kabaca bahsedecek olursak.
Hı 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 hı.
Yani öfken geldiğinde tutamıyorsan çişin geldiğinde de tutamıyor olabilirsin.
Şimdi.
Bu aslında bir medeniyet göstergesi bir yandan da.
Hı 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 hı.
O anlamda bunun iyi bir gösterge olduğunu, yani dizide iyi, güzel konulmuş bir şey olduğunu düşünüyorum ama bence en temelde yine senin dediğin gibi masumiyet, çocukluk göstergesi bir şey.
Hı hı. Hı hı.
Ama çok da küçük değil, on üç yaşında çocuk.
Evet.
Aynen. O kadar hani altına edecek kadar da küçük değil.
Evet.
Fakat çocuğun hala suçlu olup olmadığını bilmiyoruz.
Tabii bilmiyoruz.
Dediğimiz gibi olaylar suçun etrafında dönüyor.
Hı hı.
Fakat sürekli çok büyük bir olay var, çok büyük bir olay var gibi bir algısı var. Sizi orada hook'la kancayı takıyor size, seyirciye ve sizi orada tutuyor.
Hı hı.
Acaba ne olmuş diye merak ediyoruz. Ta ki kırk beşinci dakikaya kadar gerçekten ne olduğunu öğrenmiyoruz. İlk bölüm altmış beş dakika bu arada.
Evet.
kırk beş dakika boyunca hiç bilmediğimiz bir suçun peşinde.
Hmm.
Acaba kim ne yaptı, nasıl oldu onu takip ediyoruz. O çok inanılmaz bence.
Evet, büyük bir kafa karışıklığı ve bir sonraki bölümü izlettiren şey de bence buydu.
Evet, evet, evet. Bence bu evet zaten hani tamam böyle bir suç var artık onun diğer evrelerine geçelim gibi bir şey oluyordu.
Evet. Aynen.
Çocuğu alıp arabaya bindirdikleri sahne. Çok uzun bir sahne bu arada.
Çünkü araba gerçek zamanlı olarak karakola gidiyor.
Evet, karakola gidiyor ama daha yakın bir karakolda seçilebilir miydi?
Evet ama aslında o ailesinden kopuşu ve bir yani yeni bir iş hayatında artık başka bir evreye gidişini de gösteriyor.
Seçilebilirdi. Hı hı. Hı hı.
Hani ailesinden tamamen uzaklaşıyor ya o an çocuk.
Hı hı. Hı hı.
Bence onu göstermek için bu kadar uzun tutulmuş olabilir.
Uzun, o yüzden uzun tutulmuş olabilir. Bir yandan da şu var. Ben oraya kadar tek çekim olacağını, yani uzun take'ler var, uzun planlar var.
Aynı şekilde biliyor musun? Ben dedim ki buraya kadar tek çekim devam etti. İlk izlediğimde kesin arabaya binerken kat gelecek, gelmedi.
Hı hı. Ben kat gelir mi onu bilmiyordum, beklemiyordum. Uzun çekimler olduğunu fark ettim ama bunun bir şekilde fake olduğunu düşünüyordum.
Hı,
Yani fake cut'lar vardır, işte görünmeyen şeyler vardır bahsettiğim gibi. Oraya gelince bir dakika dedim. Bir dakika, yani çocuğun tırnak içindeki o andaki esaretiyle bizim dizi içerisindeki esaretimiz örtüşmeye başladı. Yani o arabadaydık artık.
evet. Aynen öyle.
Onun hissettiklerini hissetmek zorundaydık. Onun baktığı polise bakıyorduk. Onun baktığı böyle bir küçük yaşta çocuklar içeri alındığında onların başında durması için müfettiş gibi bir şey atanıyormuş. Yani çocuk kötü bir muamele görmesin diye. Onun baktığı müfettişe bakıyoruz.
Hı,
Onunla birlikte araba giderek daralıyor.
hı,
Onunla aynı sorular var aklımızda çünkü ne olduğunu bilmiyoruz.
hı, hı.
Yani masum bir çocuğu mu aldılar? Çocuk hiçbir şey yapmadım diyor sürekli. Ben hiçbir şey yapmadım. Ben hiçbir şey yapmadım diyor.
Ben de şeyi düşündüm. Ya benim çocuğumu böyle aniden gelip alsalardı.
İnanılmaz işte o, o
Evet, çünkü o anne babanın düşündüğü şey bu yani. Bir gün sabahın köründe çocukları gelip polis tarafından paldır küldür alınıyor. Yani ben de onu düşündüm izlerken, arabada düşündüm bunu. Ben ne yapardım yani böyle bir şey olsa kafayı yerdim herhalde.
Şey çok enteresan bu arada. Ben hiçbir şey yapmadım diyor dedik ama yanlış çeviri oluyor. Şey demiyor, I didn't do anything demiyor.
I did nothing wrong.
Yok yok şey diyor bir yerde.
Hı hı.
I didn't do it diyor. Yani bir şey yapılmış.
Hmm, evet.
Hani bir şey yapılmış, yapılmasıyla ilgili bilgisi var.
Ben yapmadım. Evet.
Ben yapmadım diyor. O da ayrıca
Aynen, ben bir şey yapmadımla ben yapmadım arasındaki.
ben yapmadım arasında çok, evet orada fark var.
Aynen.
Çocuk öyle diyor. Ben ben yapmadım diyor. Neyi? Hani ama biz de bilmiyoruz.
Evet. Nereden biliyorsun ne olduğunu?
Nereden biliyorsun falan gibi bir soru, durum söz konusu.
<chuckles> Evet.
Buraya şöyle yazmışım bu arada. Bu evrenden kaçışın yok, dahil olacaksın. O araba yolculuğundaki durum gerçekten bu evrenden kaçışın yok.
Hmm, evet.
Biraz daha hikaye ilerledikten sonra şunları görüyoruz. Başta dedik ya polis memuru, dedektif diyelim, elma yiyor.
Evet. Hmm.
Ve sürekli elma yediğinden, midesine dokunduğundan bahsediyor.
Bunu klasik Güzel Sanatlar Fakültesi Adem Doğuş falan filan.
Bunu Aa, yok, asla öyle bir şey söylemeyecektim.
<laughs>
Bu sigarayı bıraktığı için elma yiyormuş. Yani canı ne zaman sigara istese ağzına bir elma atıyor.
Evet.
Günde altı yedi tane bu yüzden de elma yiyormuş.
Hı hı.
Ondan sonra devamında da şöyle bir şey var. Babası çocuğun başında duracak ya, çocuktan kan alınması, kan örnekleri alınması gerekiyor bilmem ne.
Hı hı.
Adam da şeyden korkuyor, iğneden korkuyor. Yani yo, adam da iğneden korkuyor.
Çocuk iğneden kork. Aa.
Karısı şey diyor, ya tam da adamını seçmiş, iğneden korkarsın sen falan diyor babaya. Hikayede böyle şey de var.
Hmm, evet.
Böyle dramayı, dramanın dozunu ufak ufak arttıran ya da dramanın o yani büyük bir kanca taktıktan sonra bir de her bir seferde küçük küçük kancalar taktığı noktalar da var.
Hı hı. Evet, evet. İpuçları veriyor aslında bence. Adamın nasıl biri olduğuna dair.
Ne gibi? Ha, adamın nasıl biri olduğuna dair ipucu da veriyor ama ya mesela polis bu dizide şöyle bir şey olmasaydı ne olurdu? Sigarayı bırak bırakmasıyla ilgili hiçbir bilgi olmasaydı ne olurdu?
Neden polisin sigarayı bıraktığını biz biliyoruz.
Çünkü şunu, şu bizi geriyor. Bu adam sigarayı bırakmış, bu olaylar karşısında sakinliğini koruyamaz.
Hı.
Ya da acaba sigaraya başlayacak mı tekrardan? Ya da siniri olacak mı?
Evet, bunu düşünmüştüm ben de.
Stresi artacak mı? Çünkü ben sigarayı bırakmış olsaydım muhtemelen herkese dalardım. Adam iğneden korkuyor.
Evet.
Çocuğundan kan alınırken bayılırsa ne olacak? E çocuk da iğneden korkuyormuş. Bir de doktor diyor ki hemşire şey yap diyor. Babana bak diyor. Babanın yüzü. E babası <laughs> iğneden korkuyor.
<chuckles> Evet.
Ya bayılırsa kimden güç alacak? Bu açıkçası hikayecilikte bir trik gibi bir şey. Normal kocaman bir draman var. Bir de dramanın arasında böyle ufak ufak zorluklar koya koya insanları orada şey yapıyorsun.
Hı hı.
Daha da geriyorsun. Daha da böyle merakla izlemeni sağlıyorsun.
Evet.
Ve ne kadar karakterinizi zor duruma sokarsanız hikayede o kadar güçlü, o kadar başarılı bir anlatınız oluyor.
İşte bu zor durumda bence çocuğun çıplak kaldığı sahneydi.
Evet, o da çok kötüydü. Ben bu dramayla ilgili bir şey söylemek istiyorum. Ben bunu nerede ilk kanlı canlı deneyimlediğimi söyleyeceğim.
İyi söyle. Söyle.
Dizinin haricinde bir yere geliyorum. Tyson Fury ile Otto Wallin maçında. Bu bir boks maçı ve dünya ağır siklet boks maçı.
Tamam.
Otto Wallin Tyson Fury'e göre çok büyük bir rakip değil ama iyi bir boksör. Karşı karşıya geldiklerine göre iyi bir boksör. Ben de Tyson Fury'nin tarafındayım. Yani şimdi burada drama dediğimiz şey ne? Ben birisiyle bir özdeşlik kuracağım. Onun hikayesini takip edeceğim.
Hı hı.
Onu kötüye karşı kazanmasını isteyeceğim, değil mi?
Evet.
Bu bir drama işte. Büyük drama. Büyük kanca bu. Benim izlediğim şey bu.
Hı hı. Hı hı.
Maçta ne oldu?
Ne oldu?
Tyson Fury'nin kaşı yarıldı.
Tamam.
Ve kaşı çok büyük yarıldığı için yirmi altı dikiş atıldı sonrasında kaşına.
Hı.
O kadar büyük yarıldı, böyle kocaman. Burası böyle yarıldı. Onun hatta görüntülerini de buraya koyarız.
<laughs> Niye bilmiyorum. Siz de izleyin. Siz de izleyeceksiniz.
<laughs>
Her seferinde Otto Wallin kaşına vurmaya çalışıyor. Çünkü hakemin o kaş yaradan dolayı maçı bitirme ihtimali var. Ve o her vurduğunda işte o sigarayı bırakmış polis gibi, kan görmeye dayanamayan baba gibi ben endişeleniyorum.
Hmm. Ay vurma kaşı yarık onun falan.
Kaşı yarık olan maçı kazanacak mı kazanmayacak mı?
<chuckles>
Büyük bir soru.
Evet.
Bir de kaşına yumruk gelecek mi yumruk gelmeyecek mi? Küçük, İkincil ama dramayı daha da büyüten bir soru.
Evet.
Ben ne zaman bir şey yazmaya koyulsam hep Otto Wallin'le Tyson Fury'nin o maçını düşünüyorum. Çok da işime yarıyor bu arada.
<chuckles> İyi bir ilhammış senin için gerçekten.
Hiç gerçekten iyi bir ilham yani. Hiç unutmadığım bir şey.
Evet.
Sen ne diyordun? Bir şey diyordun.
Ben çocuğun zorla soydurulduğu sahneden bahsetmek istiyorum.
Evet. Evet, evet.
Orada gerçekten böyle mide bulantısı ile vicdan arasında, merhamet arasında bir duyguya kapıldım.
Hı hı.
Gerçekten çok tatsızdı. Ve hani o babanın böyle durması falan, izlemesi bilmem ne.
Çok kötü. Çok kötü.
Yani bir de on üç yaşındayken bedenine dair daha utangaçsın ya. Çünkü bir şeyler yeni yeni değişiyor.
Tabii ki de çocuksun bir de. Tabii tabii tabii.
Ya yeni yeni vücudunda bir şeylerin değişiyor ve çok utanıyorsun biri görür diye. Ve o kadar insanın arasında çocuğu soyuyorlar. Ya onu düşündüm abi, on üç yaşındayken birçok kişinin en büyük kabusudur insan içinde soyulmak.
Ya şu an bile mesela düşünsene uyudum.
Hı hı.
Sabah beşte birileri geldi.
Evet.
Beni bir yere götürdüler ve dediler ki soyun üstünü arayacağız. Ya bu
Ya, tabii ki çok zor ama er, evet.
ona o, ya o evet işte o bir de o yaşta olduğunu düşün.
Aynen. O yaşta yani.
Ayrıca babası diyor ki aramanıza gerek yok. Zaten evde bir kaza olmuştu biliyorsunuz. Üstünü de ya bir de onlar devreye giriyor.
Evet, üstünü değiştirmiştim.
Çocuğa şey diyor bir yerde ring finger uzat diyor. Yüzük parmağını uzat diyor. Çocuk bakıyor hangisi yüzük parmak falan. Hani onu dahi bilmeyen bir çocuğu böyle çıplak aramaya maruz kalması gibi bir durum söz konusu.
Hı, evet. Evet ve çok kötü bir şey söyleyeceğim.
Orada
Ben en çok şey oldum. Hatta böyle kapatasım falan geldi. Ben kolay kolay kapatmak istemem yani bu tarz şeylerde. Penisini kaldır altına bakacağım dedi ya.
evet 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 evet.
Onu dediği an böyle şey oldum.
Ya işte dizinin acıması yok.
Çocuk ya falan. Evet.
Dizinin acıması yok. Söylediğim şey de bu. Tam ona, onun için çok güzel bir örnek vereyim.
Evet.
Ben buraya notlarımı almadım. Unuttum da o söylediğini.
Yani beni çok şey yaptı bu.
Çıplak aramamak yine dramatik bir durum. Penisini kaldır daha da yani iyice iyice insanı sıkıntıya ve acımıyor, üstüne üstüne geliyor.
Aynen. Evet.
Baba zaten sürekli karşı çıkıyor. Çocuk diyor nasıl arıyorsunuz bilmem ne falan.
Evet. Evet.
Hemşire arkasını dönüyor. Avukat arkasını dönüyor. İki tane polis çocuğu çıplak arıyorlar. Baba da izliyor o sırada. Zaten o dedik ya dizi meseleleri çok iyi bölüyor kamera hareket.
Evet. Çok iyi çeviriyor.
Giderek babasının yüzüne yaklaşıyor.
Evet.
Bu Haneke filmlerinde de vardır. Yani şiddeti değil de başka bir şeyi gösterir.
Hmm.
Onun etkisini gösterir. O babanın yüzünde gerçekten çıplak aramanın dramasını, rahatsız ediciliğini, çıldırmasını, sinir bozukluğunu, her şeyini şöyle bir şeyde izliyoruz.
Rahatsız ediciliği aynen. Hı hı.
Yani şu kadar bir yerde dışarıdan sesleri duyduğumuz bir yerde izliyoruz.
Hı hı.
İnanılmaz bir tercih olmuş. Yani saçma sapan çocuğu biraz göstereyim, biraz göstermeyeyim. Ay aranıyor.
Aynen sansür yapayım bilmem ne yok yani.
Onlara girmek yerine babanın yüzünde gerçekten en büyük dehşeti görmüş olduk.
Evet. Hatta o sahnede çocuğun yüzünü görmüyoruz biz.
Hiçbir şey görmüyoruz çocukla ilgili. Orada aramada hiçbir şey görmüyoruz.
Evet. Evet. Evet.
Ondan sonra sana bir şey söyleyeyim mi? Fark etti mi bilmiyorum.
Ne ya?
Polis çocuğu arıyor ya, aradıktan sonra mahkumlara özel bir kıyafet giydiriliyor. Eski kıyafetlerini işte bir poşete koyup aileye veriyorlar.
Hı, evet.
Mahkum kıyafetinin üstünü ters giydiriyorlar çocuğa. Onu fark ettin mi? Dikiş, dikişi burada.
Hadi ya.
Yani hiçbir şey yok aslında. Yani sıradan bir dosya o.
Doğru.
Hani annesinin babasının giydirdiği bir çocuğu düşün. Bir de sıradan bir dosya olarak polis merkezine götürülmüş bir çocuğun giydirmesini düşün.
Aynen.
O, o, o tarz detayları çok güzel bu dizinin yani.
Ben onu fark et Ben onu fark etmedim ama hani on verdikleri giysin ne kadar bol olduğunu ve çocuğun üstüne böyle bol durması falan o beni etkilemişti.
Evet, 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 evet. Evet.
Ters giydiğini fark etmedim açıkçası.
Sen- Orada da yine muhtemelen standart bir çocuk bedeni var. Çocuk bunu giy. Bitti bu kadar yani. O çocuğun adı Jamie mi, Michael mı, bilmem ne mi, onun bir önemi yok.
Aynen, boyu kaç kaç kilo bilmem.
Sen çocuk mahkumsun artık.
Evet.
Bitti. Bir dosyası.
Evet.
Jamie sonrasında bu aranmadan sonra avukatıyla daha detaylı konuşmak üzere avukatla birlikte bir odaya çekiliyor. Avukat çocuğu açmak için muhtemelen en sevdiği dersi soruyor. Tarih. En sevdiğin tarihten dönem sanayi devrimi. En sevdiğin karakterse Brunel. Cevaplar arka arkaya geliyor. Bu arada sanayi devrimi olması hiç boşuna değil. Çünkü insanlığın o daha önceden çok ötelerden beri getire geldiği değerlerin bir bir yıkıldığı, meselelerin ya da ne diyelim ona, de değerlerin bambaşka bir hal alıp meta üzerinden, üretim üzerinden, kar üzerinden artık bir şeylerin hesaplanmaya, sayılar üzerinden hesaplanmaya başladığı bir döneme geçiliyor sanayi devriminde.
Tabii. Ya çocuk aynen. Hı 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 hı. Hı. Bir,
O yüzden bu alanı sevmesi çok iyi. Bir de Brunel, niye Brunel diyor? O da şey diyor çocuk, kimsenin yapmadığı şeyleri yap. Yani orada bir ben böyle bir sa- sahip psycholuk hissettim.
bu çocuk kim?
Çünkü psikopat karakterlerde, sinemada da ya da psikopat liderlerde, siyasi liderlerde de tarihte bir şekilde kimsenin yapmadığı şeyler egosu ya da motivasyonu mevcut. Ama hala biz onun suçlu olup olmadığını bilmiyoruz.
Hı hı. Ya sanayi devriminden bahsettin ya, bütün o ahlaki şeylerin çöküşü.
Hı hı.
Bir de sanayi devriminde de birinin hasta olması, yaşlı olması, çocuk olması, bebek olması, kadın olması bilmem ne hiçbir kriter yoktu yani.
Hı hı. Hı hı. Tabii ki de.
Şimdi burada da bu dizide de polisler tarafından ve bu çocuğu yargılayan insanlar tarafından onu mahkum kılmaktan farklı kılan hiçbir şey yok.
Tabii ki de.
Ne zaman nasıl ki o zaman işçiyse şu anda da hiçbir kimliği olmayan bir mahkum yani.
Evet. Hı hı. Aynen öyle.
Oradan da ben bir benzerlik hissettim.
Zaten o dönemlerden kalma bir, hatta hala da devam eden okul anlayışımız var ya bizim. Okul binalarımız, okul yapılarımız, onları da yine ikinci bölümde çok güzel gösteriyorlar.
Hı hı.
Oraya ikinci bölüme geldiğimizde konuşuruz. Şöyle bir şey var Jamie ile ilgili. Jamie diyor ya en sevdiğim ders tarih, hatta karakter de söylüyor, dönem de söylüyor. Demek ki gerçekten seviyor.
Hı hı.
İkinci bölümde okula gidiliyor ve tarih öğretmenine Jamie ile ilgili sorular soruyor. Tarih öğretmeni diyor ki ben Jamie'yi tanımıyorum.
Ben de on- ondan bahsedecektim.
<laughs> Yani nasıl olabilir yani?
Evet.
Nasıl olabilir?
Ya şeyden bahsetmeyi atladık çünkü avukatla konuşmadan önce Legal Guardian mıydı neydi? Çocuk babasını seçiyor ya.
Ha evet evet doğru.
Bu son bölüme kadar hep bir söz konusu olan bir şey. Çocuğun annesini değil de babasını seçmesi. Annesi kıskanıyor hatta babasını seçtiğinde.
Hı hı.
Gerçekten ya onca olay oluyor.
Ve kadın orada şey hani niye beni seçmedi, niye seni seçti diye düşünüyor.
Evet, niye sen?
Belki de hani daha iyi koruyacağını düşündüğü için ya da o an orada olmak istediği için bilemiyorum.
Olabilir. Annesi diyor ya niye sen zaten sen iğneden bile korkarsın dediği yer orası işte.
O da Aynen, aynen, aynen.
Yani
Kıskandı ama bence yani. Ben o kıskançlığı hissettim.
kıskanmış olabilir. Olabilir. Ben çok emin olamadım ondan ama e, ulan kıskanıyor mu falan oldu.
Bilmiyorum.
Niye beni?
Evet.
Ha, herkes sorar herhalde bunu. Niye beni seçmedi? Niye babayı seçti?
Evet.
Ya da niye anneyi seçti gibi. Doğru. Yani yine mesele bir şekilde evladım bile olsa mesele bir yandan da kendinsin.
Sorgu odasına geçelim mi artık?
Tabii geçebiliriz.
Çünkü çok aşırı gergin bir sahneydi.
Hı hı.
Polisin çocuğun üstüne ne kadar gittiği. Çünkü mesela şeye kadar kırk beşinci dakikaya kadar polisin çocuğun üzerine gitmesinde rahatsız oluyorsun. kırk beşinci dakikadan sonra tamam konuş oluyor. Zaten çıkıyor sonra polis, aslında konuşmuyor da. Babasıyla baş başa kalıyorlar.
Hı hı.
Sorgu sahnesi beni çok etkiledi ki sorgu sahneleri çok severim ben, biliyorsun.
Hı hı. Evet.
Ve işte Instagram sayfası bence dizinin en önemli şeyiydi yani.
Hı hı.
Unsurlarından biriydi çünkü Instagram üzerine çok gidiliyor ve direkt Instagram'dan birebir screenshotlar alınıyor. Şimdi bu kadınlar arasında çok dönen bir muhabbet vardır. Bikinili kadın fotoğraflarını beğenen, kaydeden erkekler ve bunun ne kadar rahatsız edici olduğunu. Biz de hepimiz, hepimiz biliriz bunu ve hani böyle bir sapıklık hissedersin bunun yapılmasından. Evet, çünkü kadınlar kolay kolay beğenmiyorlar yani çıplak erkek fotoğrafları falan.
Tamam.
Çocuğun karşısına da ilk çıkardıkları şey bu oluyor. Sen niye bikinili kadın fotoğraflarının hepsini beğeniyorsun?
Hı hı.
Niye bu kadar fazla bikinili manken takip ediyorsun? İlk sorulan soru bu oluyor. Demek ki bu gerçekten bir şey gösteriyor ya. Ben böyle düşündüm açıkçası. Çok şahsi bir yerden.
<laughs> Ya çok sen epey şahsi düşünmüşsün ya.
Demek ki ya ben dedim ki evet tamam işte bu yüzden. Aynen öyle gibi hissettim. Ondan sonra daha böyle çocuğun kişisel Instagram'ına dair işte hani kadınlardan başka bir şekilde ne paylaşmış, ne yapmış, ne yapmış falan.
Hı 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 hı.
Oralara doğru geçiyor. Ama çocuğun sapık olduğunu düşünüyorlar bunu yaptığı için.
Acaba sapık mı diye düşünüyorlar.
Ya işte acaba sapık mı diye düşünüyorlar.
Çünkü sorular o yönde. Çocuk beğendiği bikinili fotoğrafların altına ya da modellerin altına şiddet içeren yorumlar da atmış.
Hmm.
Aslında sadece onu beğenmesi değil, bu tarz mesajlar atması da, bu tarz yorumlar atması da orada çok önemli.
Bu yorum attığını hatırlamıyorum ya.
Şiddet, şiddet içeren biraz daha böyle agresif diyebileceğimiz yorumları var çocuğun fotoğraflarının altında. Bir de aslında birisinin karşı cinsle ilgili olan eğilimlerini, davranış biçimlerini bu tarz yerlerden de okuyabiliriz. Bununla ilgili ben garip bir durum olduğunu düşünmüyorum ama sadece bikini beğenmiş, model beğenmiş. on üç yaşında çocuk ne beğenecek zaten? <laughs> Yani on üç yaşında erkek çocuğu, hayır, on üç yaşında erkek çocuğu bilgisayar oyunu beğenir, PlayStation oyunu beğenir, bir de bikinili kadınları beğenir yani.
Ne bileyim oyun falan beğen. Çok homofobik bir yorum oldu.
Yok, heteroseksüel bir erkekten bahsediyoruz dizide.
Evet tamam.
<laughs> Niye ki?
<laughs>
Ben senin söylediğin gibi yani sorgu sahnesinde polisin o kadar sert sorularını haklı bulmuyorum.
Niye?
Bence sakinliğini koruyamamış, profesyonellik dışı davranan bir polis söz konusu.
Evet olabilir.
Çünkü orada on üç yaşında bir çocuk var ve sen onun üstüne bu şekilde gidersen yapmadığı her şeyi yaptığını söylüyor. Bu çocuk bu çocuk yarım saat önce altına işedi yani.
Evet onu ben de düşün. <laughs> Ama zaten şunu söylüyorum. kırk beşinci dakikaya kadar rahatsız oluyorsun polisin yaptıklarından.
Hı hı. Evet.
Ondan sonra
Bence ondan sonra daha rahatsız ediciydi. Yani şeyi video biz videoyu gö-
he, annesinden özür dilemek ister misin? O bayağı manipülatif bir cümleydi.
Evet mesela onun annesinden özür dilemek istem beni aradı şöyle oldu.
Polis onun diyor. Çok manipülatif bir cümleydi.
Ba- Yani resmen değil değil ya.
Ya bu sorguya dair bir şey değil.
Evet.
Gece beni arayıp ağlayan annesine ne söylemek istersin diyor. E sana ne? Seni ilgilendirmiyor ki.
Anne ne olacak?
Sen polissin.
Özür dilerim dediğinde affet. Affedecek misin?
Yani sen olayı aydınlatmak durumundasın.
Yani sen burada bir güç unsuru değilsin ki. İşini yapıyorsun. Aynen. Doğru, ben kırk beşinci sorudan da rahatsız oldum, evet.
Ee, yok ben hiç po- polise orada katılmıyorum. Belki sigarayı bıraktığı için olabilir bu arada. O yüzden de önemli detaylar bunlar.
<laughs>
Gerçekten kontrolünü kaybediyor olması, kontrolünü sağlayamıyor olması bu polisin sigarayı bırakmış olmasıyla ilgili olabilir.
Hı hı.
Çocuğunun da aynı okulda okuyor olmasıyla ilgili olabilir.
Evet.
Gerçekten de gözü yaşlı bir anneyle de ilgili olabilir.
Hı hı.
Ama kardeşim sen polislik mesleğine uygun değilsen polisliği bırakacaksın.
Evet.
Hani öyle ben çok üzgünüm, çok bilmem neyim, öyle olmuyor işte.
Hı hı.
O işlerin bir kitabı var. O kitabın dışına da çıkmayacaksın. Özellikle on üç yaşında bir çocuk söz konusu olduğunda. Yani bu filmin kötülerinden bir tanesi daha sonra öğreneceğim suça karışmış kimselerse aynı zamanda da bu polis memuru da kötülerden bir tanesidir diye düşünüyorum.
Tabii canım, burada yaptığı hiç etik değildi yani.
Sonrasında Jamie'ye sorular sorulduktan sonra, bu arada sinirlendim fark ettin mi?
Evet.
Ben böyle şeylere hiç yokum yani.
<laughs>
O, oradaki kitap ne diyorsa kitapta yap-, yazılana göre bu tarz işler yapılmalıdır diye düşünüyorum. Neyse, video gösteriliyor.
Duygusal işkence yapıyor ya adam bildiğin bir noktada.
Ya bu pislik, bu başka bir şey değil. Neyse. Jamie'nin işlediği suçla ilgili video gösteriliyor ve videoda görüyoruz ki artık kırk beşinci dakikada şunu öğreniyoruz biz.
Ondan ön...
Bir kız öldürülmüş.
Tamam.
Ondan bir on dakika sonra da galiba elli beşinci dakikalara geldiğimizde de Jamie'nin ne yaptığını ve kızı öldürenin Jamie olduğunu videoda görüyoruz.
Ve öldürdükten sonra da ne yaptığını.
Ne?
Öldürdükten sonra ne yaptığını da görüyoruz.
Öldürdükten sonra gidiyor. Kaçıyor gidiyor.
Kaçıyor gidiyor ama ondan sonra diyorlar ki kıyafetlerini şurada bulduk.
Ha evet, kıyafetlerini değiştirmiş.
Ayakkabılarını atmamış olması.
Ayakkabıları atmamış mesela. Niye? Çünkü pahalı ayakkabılar falan.
Evet. Evet.
O...
Ve hani çocukken ben ayakkabılarıma çok önem verirdim ergenken özellikle.
Evet. Evet.
Çok kıymetliydi yani.
İşte az önce dedik ya, ne beğenir? Futbolcu, sporcu beğenir. Video, video oyunu beğenir.
Aynen, stereotip aslında biraz.
E, model kadınları beğenir.
Evet.
Ayakkabı bakar, satın almaya çalışır. Aslında harçlıklarını biriktirir.
İşte aynen.
Bir tane de Nike Air Jordan alır. Neyse, biz Jamie'nin öldürdüğünü görüyoruz.
Hı hı.
Jamie öldürmüş kızı. Ve ciddi anlamda da canice öldürülmüş kız. yedi kere yani bunu,
Yedi kez her yerinden bıçaklanmış.
ya da bunu girmiyor. Ben burayı keseceğim. Şey deriz. Yani canice öldürülmüş.
Neden?
Ne bileyim, bu bilgiyi vermek şey olur mu?
Yo, verelim ya bence.
Tamam.
Tamam. Yedi kez bıçaklandı yani.
Ee, yedi, yedi kez evet bıçaklanmış.
Ve her yerinden.
Ve evet vücudunun <laughs> yani rahatsız olunabilir burada, evet.
Göğsünden, boynundan, kollarından, bacaklarından. Ya rahatsız olabilirsiniz, okey, ama hani tek tek bunları da söylüyorlar ve gerçek bu.
Gerçekte bu bir yandan. Gerçekte bu. Ve her, her gün a- akşam haberi izliyorsak herhalde bu videoyu izlerken de problem olmaz diye düşünüyorum.
Yani evet. Ya bu ne kadar vahşice bir duygu şeyine kapıldıysa hani bıçakladın ya, en azından dersin ki hani bir kere takar kaçar yani. Gerçekten korkak ve altına işeyen o çocuk olsa bir kere takardı bıçağı ve sonra <laughs> yapıp kaçardı.
Hı hı. Hı hı.
Abi bu bildiğin kızı her yerinden bıçaklıyor.
Hı hı. Ama orada şey de görüyoruz. Bu, bu olayın planlanmamışlığını ve kriz anı olduğunu da aslında hissediyoruz o videoda.
Evet. Zaten bunun üzerine de ilerliyor avukat.
Daha sonrasında videoyu izliyorlar. Baba şok. Baba çünkü şey demişti daha öncesinde oğluna. Oğlum sana bir kere soracağım. Yaptın mı bir şey, yapmadın mı?
O da yapmadım dedi.
O da yemin ederek söyler misin? Söz verir misin bana yapmadığına dair demişti.
Evet.
Çocuk da babasının gözlerinin içine baktı ve dedi ki yapmadım baba.
Sonra ama bir, bir süre sessiz kalıyorlar ya, bana inanıyor musun diye soruyor çocuk.
Evet, babası da sen, sen benim oğlum değil misin diyor. Sen benim oğlumsun.
Evet.
Video izlendi. <laughs> Artık şunu söyleyeyim ve videomuzu kapatalım.
Bitti mi?
Evet, video izlendi. Baba kalıyor zaten ve oğlunun arkasını dönüp ağlamaya başlıyor resmen. Yani böyle bu şekilde dönüyor. İkimiz gibi yan yana oturuyorlar.
Evet, onun kontekstini üçüncü bölümde alıyoruz.
Ondan sonra babası ağlıyor, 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 ağlıyor. Dönüp bir anda sarılıyor.
Onu dördüncü bölümde görüyoruz.
Ve çocuk diyor ki babasına, son replik bu birinci bölüm.
<laughs>
Baba ben bir şey yapmadım ve bölüm bitiyor.
Şeyi çok tekrar ediyor çocuk bu arada. Birinci bölümde de söylüyor bunu. I did nothing wrong. Ben yanlış bir şey yapmadım.
Hı hı. Yanlış bir şey yapmadım da diyor.
Bunu o kadar çok çok söylemesi beni biraz rahatsız etti. Hani yanlış bir şey yapmadığını mı düşünüyor acaba?
Evet, onu da konuşacağız zaten.
<laughs>
İkinci bölüm videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Aksolot Sinemayla kalın. Görüşürüz arkadaşlar.